Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Free Fire oyununu oynuyoruz. Free Fire 3'ü çekiyorum. Hemen oyunumuza başlayalım. Şurada bir araba var. İlk önce onu alayım. Keşke arkadaşımı takibini bırakmasaydım. Kesin şimdi ölürüm. En iyisi ışık hızında onların yanına gitmek. İnşallah birisi arkamdan takip etmez. Hadi bir araba. Çıkarsın be yukarıya. Hadi hadi. Bekletme beni, hemen gitmemiz lazım. Ben onların takibini niye bırakıyorum ya? Mal mıyım? Aha adam. Neyse oturayım öyle sıkayım. Yukarıdan sıkıyor piç. Başka bir yerden daha ateş ediyorlardı. Onu bulmam lazım. Gel. Gel bana gel mal. Aha vuruldum. Kim nereden vurdu? Aha nereden vurmuş? Oğlum ben kızım, sen hem bana vurmaya hakkın yok lan. Yardım etsene. Yardım et lan, yardım et orospu çocuğu. Yardım etmiyor bir de ya. Ne yapacaksın? Beni öyle mi öldüreceksin? Adamsan gel öldür lan. Gel öldür. Al işte öldün.
Şuna bak ya. Bıktım ya bu oyunda. Bu sefer onları takibini bırakmayacağım. Siz hemen atlayın lan, bekletirsiniz 2 saat adamı ya. Şuraya mı atlayacaksın? Atla oraya, atla oraya atla. Bak ne güzel kocaman alan. Ben ilk oraya geldiğimde ölmemiştim. Hatta oraya mı atlıyorsun? Nereye atlıyorsun?
Efendim.
Hadi atlasana bir yere. Tamam, istediğim yere atlıyorum. İlk. Ben Miraç isimli birisi vardı burada. Onu takip edeceğim. Nerede? Ha? Orada mı? Göremedim. Size gösteremedim ismini. Bak orada orada. Bak orada Miraç yazıyor. Miraç 6B falan falan işte. Takip bırak şimdilik, hemen oraya gideceğim. Güzel silahların nerede çıktığını her zaman biliyorum. Herkes benim atlayacağım yere atlamayın ama. Ayıp ya. Ben daha kızım. Neden kız olduğumu sorarsanız, kızlar yaralanınca daha çok yardımda bulunuyorlar. Ben o yüzden kız moduna geçtim. Hepsini kandırmak için. Ha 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 ha. Bir araç alıp geliyorum ben. Bir yerde bir tane araç olmalı. Tüfek değil, tüfeği alamayız. Gördüm aracı. Hiçbir yeri, hiçbirisi görmeden ben gördüm. Onların yanına gitmeden. Dur ya, araç patlamazsa, patlarsa kötü olur. De ben bir şey görmüştüm. Bir şey. Heh, işte kaykay. Bunu kullanırım. Ona nasıl bir şey derseniz. Yo, bu kaykay değilmiş. Heh, bir şeyi gösteren şey. İsmi neydi? İsmini hatırlayamıyorum. Size diyorum ki ismini hatırlayamıyorum. Kaykay. Yok, kaykay değil. Güvenli noktayı ne diyordum ben, onu da unuttum ya. Bu aralar ben unutkanlık var. Ya gitmişim şeye dalmışım. Bir tane araba vardı. Araba oyunu. GTA 5 işte. Videosunu çekiyordum, görmüşsünüz. Miraç bin arabaya.
Özellikle Miraç'ı takip ediyorum. Bak seni buraya tıkacağım lan. Al şimdi kaç. Ha, arabayı patlatabilirdi, onu unutmuşum. Patlatırsa yine kaçamazdı. Ben niye ona yol verdim şimdi? Al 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 al. Sokmayacağım bir daha ya. Bin arabaya, bin arabaya. Arabayı yumruklaya yumruklaya mı patlatacağım? Al indim, al indim, al indim, al. Al. Sen şimdi neye göre onu patlatıyorsun? Hangi hakka göre patlatıyorsun? Sen onu aklının fikrine bak ya. Ya bilip bilmeden arabayı patlatıyor. Ya şimdi ciple gelseler ben neyle kaçacağım? Kaykayım yok ki benim de. Ya sabır ya. Kafasına göre her şeyi patlatıyoruz. Tırman tırman ya. Düşmeyeceğim oğlum, ben tırmanacağım, oraya tırmanacağım. Ya oğlum niye tırmanamıyorum ben? Gıcık oldum bu oyuna ya. Aha. Hala tırmanamıyorum. Lan sicimi ya sabır ya. Şimdi ne güzel oralara çıktı. Ben şimdi bir şekilde oraya çıkmam lazım. Biraz kolay olacak dedim de olmamış. Şimdi elindeki o kanatla uçacak bir yerlere. Ben direkt onsuz kalacağım. Miracığım geri gel. Nerede lan o? Orospu'yu bulayım ben. Neredesin? Miraç inme aşağı. Ben sensiz yapamıyorum Miraç. Allahu Ekber. Amına koyayım. Neredesin lan? Gel artık yanıma, gel yanıma. Yanıma gelsene piç oldu piç. Sana kaç kez yalvardık ya hala gelmiyor. Sen kimsin lan? Ha, sen kimsin oğlum? Aha. Bir şey gözüktü mü ortalıkta bir yerde araba vardır. Ama o aracı bulmam lazım. Bulunmadı. Arkadaşlar araç bulunmadı. Ha, ben bir nokta işaretlemem lazım. Bu nokta işte burası. Oraya gidiyoruz. İstikamet belirlendi. İşte beni bekle. Araba var orada. Herkesten önce benim olmam lazım orada. Ben sizi beklemem, giderim. Şunlara bak, sadece onlara kalmış. Eski araba kullanıyorum diye artistlik taslıyorlar. Hadi hemen gidelim buralardan. Bak bir de beni takip ediyorlar. Gelin gelin. Size kıyamadım.
Siz de mi arabaya biniyorsunuz? Boş boşuna araba harcamayalım. Gelin binelim yine. Oğlum niye binmiyorsunuz lan arabaya? Sen bununla mı patlatacaksın? Al sanki ikincisi yok. Ben sizi almadan giderim lan. Sanki size kalmışız. Bak bu var.
Efendim.
Acaba bu patlarsa ben ne yapacağım?
Alo.
Aha jip düştü. Jipe koşalım.
Ben ne ya sesini?
Hadi jipe koşalım.
Jipi.
Herhalde jip patlatmazlar yani. O kadar da vahşi değiller. Değil mi?
Evet.
Hadi gelin lan. Size bu jipi vereceğim. Siz kullanın bunu.
Bir tane ben kaldım şimdi.
Hadi gidelim Miraç. Hadi sana geliyorum. Miraç, Miraç sana geliyorum. Kime ateş ettin sen öyle? Gel Miraç. Al indim. Sen kullan jipi. Nasıl savaşıyoruz? Hadi Miraç gel. Sen bin jipe. Gel senin jipin olsun. Hadi patlatma bunu da. Patlatırsan seni ağzına sıçarım ha. Hadi gel bin. Gel indim arabadan. İndim arabadan. Hadi bin. Ya sen hangi akla hizmet patlatıyorsun bu arabayı? Bir araba buluyorsun patlatıyoruz çocuğu ya. Ben intikamını alacağım o arabaların. Şimdi o kadar araba gerçekte olsa hayatta patlatmazdı o piç. Miraç'a bak ya. Silahmış artistlik taslıyor kızlara. Belki hani kızlar araba kullanmaz diyorlar ya bazen. Belki ondan patlatıyordur. Allah bilir Allah. Benim gibi Allah her zaman patlatır. Ne yapacaksın? Aha, nerede? Aha. Bir araba var burada. Miraç mı yaralı? Neredesin? Kim yaralanmış? Duvar kuracağım. Oğlum benim duvarım varmış. Bombam varmış. Miraç neredesin? Yardım et. Ta nereye gitmişler oğlum, yardım etsenize. Kim nereden ateş ediyor zaten?
Şimdi yardım etmeyecekler. Ben onları bilmiyor muyum? Bekleyeceğiz böyle. Ne yapalım? Bunu da yaşayamadık ha. Değil mi fıstık? Silahlar güzeldi ama. Ben bu duvarın şeyine saklayayım artık. Öldük, ne yapalım ya. Öldüm işte.